yirmi dört Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi, herkese iyi hafta sonları dilerim. Türkiye'nin alanında en yetkin, en tecrübeli, en iyi E K P S S Uzaktan Eğitim Portalı Gazi Hoca. Selam alan herkese selamu aleyküm. Selam veren herkese de aleyküm selam. Evet, bugün artık kadrolar ne olacak, ne zaman açıklanacak, ne yapılacaktan ziyade güncel, temel, sizleri e, bilgilendirecek olması gereken bilgiler vereceğim arkadaşlar. Yani şunu ifade ediyorum, bakın. E, şu anda K P S S alımları var. Farklı bakanlıklar Ö S Y M tarafından K P S S iki bin yirmi iki ile alım var. Ve farklı sosyal mecralarda takip ediyorum. Çok basitçe adam diyor ki yetmiş iki aldım. iki yüz otuz bininci sıradayım. Hizmetli gelir mi? Arkadaşlar, Ö S Y M'nin işe alış sistemi bu. K P S S'de de böyle, Ö S Y M'de de böyle, T Y T, A Y T'de de böyle, her yerde böyle. Ö S Y M'nin yerleştirme sistemi puan önceliğine göredir. Ve kötü olan o yetmiş iki puan alıp iki yüz otuz bininci sıradayım diyen arkadaşlara baktığım zaman hizmetli kadrosunu istiyor. Bu şu demek, siz herhangi bir yere yazdığınızda puanınız yetmiş iki, iki yüz otuz bininci sıradasınız. Eğer o kadro beş kişi ise önünüzdeki iki yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan beş kişinin orayı tercih etmemesi lazım. Bu olasılık olarak mümkün mü? Mümkün. Ama nasıl bir olasılığa karşılık geliyor? Yılbaşı var. Bazılarınıza göre günah, bazılarınıza göre değil. Yılbaşı ikramiyesi var. iki yüz milyon dağıtılıyor.
iki yüz milyon dağıtılıyor ve bu iki yüz milyon ikramiyeyi size çıkacak diye bekliyorsunuz. Yaklaşık yirmi beş milyon otuz milyon e, bilet basılıyor. Fakat işin ilginç tarafı da siz bilet almamışsınız. Yani şansınız sıfır. <coughs> E K P S S'de aynı mantık. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın. E K P S S'de nitelik kodları var. Nitelik kodları. Bu nitelik kodları lisansta ve ön lisansta çok çok önemli yer tutuyor. Ö S Y M alım yaparken arkadaşlar bakın soru sormanızı açık bıraktım. İstiyorsanız tekrar engellerim. Evet. E K P S S alımlarında lisans ve ön lisansta ve lisede de var aslında ama lisede temel iki tane kadro veya üç tane kadro oluyor. <coughs> Lisanstan başlarsak, lisansta çok geniş bir kadro portföyü var. Mühendisler var kendi işlerinde. Avukatlar var. Sosyal bilimciler var. Mimarlar var. Psikologlar var. Sosyal hizmetçiler var. Veterinerler var. Sağlıkçılar var. Artı iktisat işletmeciler var. Kamu yönetimi mezunları var. Var da var. Şimdi bunlar bir tüm lisans sınavından girenlerle ilgili bir sıralamaya giriyor. Bir de kendi branşından mezun olduğu bölümden sıralamaya giriyor. Ben avukatım. Engelli raporum var. Sınava girdim. Sınava girdim. Hunter, birkaç mesaj yazarsan biraz sonra seni de engelleyeceğim Fatma gibi. Sınava girdim. Benim iki tane sıralamam veriliyor. Bir, sınava giren dört bin bir dediğimiz Sınava giren dört bin bir dediğimiz tüm lisans mezunları içerisindeki sıralama, bir de avukatlar içerisinde sıralama. Tüm lisans mezunları içerisindeki sıralamam bin beş yüzüncü ise, avukatlar içerisindeki sıralamam ellinci ise bu şunu ifade ediyor. Eğer alımlarda, alımlarda, eğer alımlarda, alımlarda elli tane avukat alınıyorsa ve ben elli kişinin içerisindeysem şansım var. kırk sekiz tane alınıyorsa da şansım var. Ama otuz tane avukat alınıyorsa benim avukatlar içerisinde bir şansım yok. O zaman ben ne yapıyorum? İstiyorsam memurluk sıralamasında yapıyorum. İşte bu nitelik kodu oluyor. Bu alanda lisanslar içerisinde en şanslı kitle öğretmenler. Çünkü onlar bir öğretmenlik branşında alımlar var. Bir de memurluk branşında. Öğretmenlik branşında adam biyoloji bölümü mezunu altmış sekiz ile atanabiliyor. Ama lisans bazında altmış sekiz ile atanamaz. Yani iki farklı iki farklı süreç var. Bu ön lisanslarda da böyle. Ön lisanslarda iki yıllık teknik bölümler olduğu için genelde tekniker kadrolar var. Artı üç bin bir dediğimiz tüm en ön lisans mezunlarının yazabileceği kadrolar var. Yani ön lisanstan açılan toplam bin yedi yüz tane kadro varsa siz üç bin birde bin yedi yüzüncü sıradaysanız ben kazandım diyemezsiniz. Çünkü bu kadronun nitelik dağılımı önemli. Adam inşaat teknikeri, makine teknikeri, atıyorum e, sağlık teknikeri alıyorsa ve siz bunlardan biri mezunu değilseniz öncelik onlara geçiyor. Ve yaklaşık bin yedi yüz kişilik kadrolarda, ön lisans kadrosunda üç bin bire kalan pay sekiz yüz yedi yüz civarında oluyor.
Lisede de öyle. Bu sınavda en şanssız kitle sınava lise olarak giren kitleler. bir. Zihinseller ayrı puan hesaplaması yapılıyor, sıralamaya giriyor. iki. iki bin bir genel lise sıralaması var. üç. Burada atıyorum meslek lisesinden kadrolar, alımlar olursa onunla ilgili sıralama var. Bunlarla ilgili toplam hepsini topladığımız zaman temel mantık şu oluyor arkadaşlar. Şuna hazır olun. Eğer bir teknik bölüm değilseniz sizin atanacağınız branşlar iki bin bir, üç bin bir, dört bin bir. Burada bunların tamamı kadrolar açıklandıktan sonra netleşir. Alımlarda şu yol izleniyor. Atıyorum iki yüz doksan tane psikolog kadrosu açıldı. Attım. Lisans psikolog kadrosu. Sınava giren lisans psikolog puanı hesaplanan ki yaklaşık elli beş bin civarında puan hesaplanan birisi var. elli beş bin civarında puanı hesaplanan var. Bu puanı hesaplanan kişiler içerisinde lisans olan on bin kişi varsa ve psikolog kadrosunda üç yüz tane kadro verildiyse puanı hesaplanan kişiler dört yüz kişi ise dört yüz kişiden puanı yüksek olan üç yüz kişi alınıyor. Puanı hesaplanan iki yüz seksen kişi ise bu üç yüz kadro olduğu için iki yüz sekseninci kişiye kadar yazan herkes tercih yapıyor, kazanıyor. Ne yapıyor? yirmi tane boşta kalıyor. Ve o kontenjanı başka kişi yazamadığı için boşta kalıyor. Temel mantık bu. Ama mesela hizmetli kadroları liselere verilen, liselere verilen memur kadroları Liselere verilen memur kadroları. Bu kadrolara yaklaşık olarak yirmi sekiz bin otuz bin tercih yapılıyor. Ve bu kadrolar hiçbir şekilde boş kalmıyor. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Kişi, kişi, kişi İmam Hatip mezunu hafız altmış sekizde atanırken Ali, Ali Bakırköy Anadolu Lisesi mezunu seksen sekizle atanamıyor. İşte bu kadro mantığı. Sağlıkçıların da iki bin on sekizden itibaren E K P S S sağlıkçıların, yani herhangi bir sağlık meslek yüksekokulu'ndan, meslek lisesinden veya üniversiteden mezun olan acil tıp teknikeri, tıbbi dokümantasyon, ebe, sekreter, hepsinin de isyanları bu. Çünkü Sağlık Bakanlığı kadro vermiyor. Kadro vermediği için de bu arkadaşlar belki kendi branşlarında düşük puanlarla yerleşebilecekken iki bin bir, üç bin bir, dört bin bir tercihleri yapıyorlar ve o tercihlerde o tercihlerde zorlanıyorlar. O yüzden gerek E K P S S gerek K P S S'de bölümünüze ait kadrolar açılırsa şanslısınız. Bakın tekrar basit bir örnek veriyorum. Adam bilgisayar mühendisi. Almış seksen sekiz puan. on tane bilgisayar mühendisi açılmış ama seksen sekiz puan alan arkadaş on yedinci sırada. Bunun mühendis olarak atanma şansı yok. Çünkü mühendislerin hepsi yüksek puan almış. Fakat bu arkadaş dört bin birden istediği memurluğa gider. Lisansta bu avantaj var. Veya öğretmen, ki bu kütle içerisinde en şanslı kişiler yaklaşık olarak sınava giren öğrencilerin en az veya kursiyerlerin en az yüzde altmışı bir sonraki sınava girmiyor. Atanabilecek branşlar.
Nedir bu Ziya muhabbeti ya? Nedir bu Ziya muhabbeti? Dalga mı geçiyorsunuz? Ciddi anlamda bu Ziya muhabbeti nedir? Bu A denen kişi kim? Bu A denen kişi kim? Bir bakayım şuna. Bir açılsa açılmıyor ki. Ben onun terbiyesizliğini gösterirdim ona. Neyse, dengesiz. Onun yedi sülalesi Ziya o zaman. Ay. Evet. Arkadaşlar, boş insanların bu kanalda işi yok. Onu ifade edeyim. Boş insanların bu kanalda işi yok. O yüzden akıllı olsun herkes. Faydası olanlar kalsın, olmayanlar tanınmasın. Nitelik kadroları, kadrolar bu yüzden önemli. A kişisi. Hocam ben liselerde beş bininci sıradayım. beş bin tane lise kadrosu açılırsa alınır mıyım diye sorduğu an bunun cevabı hayırdır. Çünkü beş bin kadronun beş bini de iki bin bir yani genel lise mezunlarının başvuracağı kadrodan açılmıyor. Atıyorum İmam Hatip kadroları, atıyorum tekniker kadroları, atıyorum hizmetli kadroları, atıyorum memurluk kadroları. Bunların hepsi ön lisanslar içinde bu, lisanslar içinde bu. Bunların hepsi farklı kavramlardır arkadaşlar. Buna dikkat ediniz. Ve tekrar söylüyorum, ben orada iki binli, bin iki yüzlü, binli, sekiz yüzlü sayılar verirken genel, işte aranızda İmam Hatip varsa İmam Hatipler şu sıradan atanır. Aranızda avukat varsa avukatlar şu sıradan atanır değil. Ben memurluk kadrolarına veya hizmetli kadrolarına. Fatma, sen biraz engellen. Engellemiştim, yine şey yapmadın. Kadrolara tanımlanır. Ali, bakın burada şu yanlışınız da var. Normal kadrolar başladı diyor da sınava giren bir milyon sekiz yüz bin lise mezunu var. En son atamada lise kadro sayısı beş.
En son atamada lise kadro sayısı beş. Yani şu anda topluca bir alım falan yok. Sakın ha, sakın öyle düşünmeyin. Yayına başladığımda tekrar ettim. Dedim ki vatandaş yetmiş iki puan almış liseden. iki yüz otuz bininci sırada iki yüz otuz bininci sırada iki yüz otuz birinci sırada ben hizmetli yazdım. Kesin gelir mi diye soruyor. Ya önündeki iki yüz otuz bin kişi orayı yazmayacak. Ve insanlar hizmetli kadrolarını böyle sanki kimsenin yazmadığı alanlar olarak gözüküyorlar. İnsanlar ekonomik olarak zor durumdalar. Hangi kadro olursa olsun ki benim Muhammed onu bakana soracağım. Onu bakan hanıma soracağım. Bana sormayacağım. Benim yaklaşım bu. Dün bu Twitter etkinliğiyle ilgili bir paylaşım yapmıştım. Sizler burada bir şeyleri bana sorgulayacağınıza yankı etkinlik yapın. Ya ben bu Fatma'yı engelliyorum, engelliyorum bu Fatma. Tekrar mı kullanıcı adı alıyor? Ne yapıyor Allah aşkına? Tekrar nasıl geliyor yayına? Evet. Temel mantık bu arkadaşlar. Twitter'da etkinliğe katılın. Arkadaşlar sesinizi duyurun. Sesinizi duyurun. Atamalarla ilgili ben bakıyorum yorumlara. Ya işte biz bir sürü tweet attık. Bu tweetten, tweetten iş çıkmaz. O zaman bekleyeceğiniz, o zaman sorgu soracağınız, soru soracağınız bir hakkınız yok arkadaşlar. Bu atamalar yapılacak. Bu atamaların mantıklı olarak da yapılması şu E Y T'nin, şu asgari ücretin, asgari ücret belli olduğu, şu memur maaşlarının, memur maaşlarının hepsinin belli bir yola girmesi ve kadroların ona göre tanımlanması.
Olay mantığı bu. Ha, burada atamayı en çok bekleyenler atanması gereken kişiler. Ben orada şunu söyleyeyim ya arkadaşım, zaten on beş yıl, yirmi yıl, yirmi beş yıl çalışacağınız bir kadro çıkmış. Tabi bu sıralamada gidip de sekiz bininci kişideki kişiye söylemiyorum. Biraz daha sabredin. üç ay daha, beş ay daha sabredin. Sonuçta Allah'ın izniyle maşa, işinize, maaşınıza, sosyal güvencenize kavuşacaksınız. Ben hiçbir zaman beş bin demedim. Ben alımlarda yedi bin, yedi bin beş yüz. Vallahi Ali o zaman vazgeçeceksin, gidip özel sektörde çalışacaksın. yedi bin, yedi bin beş yüzlü sayıları ifade ettim. Ve ben hala o sayılar ve o sayıların o sayılar ve o sayıların üstünde atama geleceğini. Ya ben bu kızı engelliyorum, engelliyorum. Bu kız nasıl geliyor ya? Allah'ım. Evet. Birden fazla kullanıcısı var herhalde. Devamlı değişiyor. Allah'ım. Bir de düşünün. Bu arkadaş değil de. Sabit telefonundan devamlı. Ocağın sonu değil. Bence Şubat. Bence Şubat. Öğretmen atamaları Şubat gibi tanımlanacak. Şubat olabilir. Onlar biraz daha Mart olabilir. Arkadaşlar bakın, ben geçen gün asgari ücret belli olmadan şunu söylemiştim. Siz benim yorumlarıma çok fazla dikkat etmiyorsunuz. Vallahi Ali o senin sorunun. Oturup o zaman başka bir işe bakacağım. Ben dedim ki arkadaşlar asgari ücrette de on bin liralık rakamlar falan telaffuz ediliyor. Bana göre siyasi iktidar bunu iki parça halinde yapacak. Bir şimdi yapacak. Bir de Mayıs'ta Haziran'da çıkacak. bir Temmuz'dan geçerli olmak üzere asgari ücret asgari ücret şu kadar olacak şeklinde bir açıklama yapmaları muhtemel dedim. Ve Cumhurbaşkanımız yüzde elli dördün üzerine gerekirse Temmuz ayında ikinci bir düzenleme yapabiliriz dedi. Yani bunların tamamı şu. Şurası. Bakın.
Seçim tarihi on sekiz Ocak iki bin yirmi iki. Erken seçimse on beş Mayıs, daha erken seçimse yirmi bir Nisan. Artık hangisi olursa. Ama en son çizgi on sekiz Haziran iki bin yirmi üç. Bu seçimlerden altı ay önce ne yaparsanız yapın bizim Türk halkı çabuk unutur. Ama bu seçimlere yakın zamanlarda bir şeyler yaparsanız, ki bugün anketlerde var. Mesela asgari ücreti beş gün evvel bir memnun musunuz değil misiniz diye bir anket yayınlanmış. Bugün memnun musunuz değil misiniz diye bir anket yayınlanmış. Evetler hayırları çok geçmiş. Anlatabiliyor muyum? Seçimlere yakın ne kadar bu tip işlemleri toparlarlarsa mevcut siyasi iktidar daha çok oy alacağını planlıyor. Haklıdır, haksızdır bilemem. Öğretmen atamalarıyla ilgili öğretmenlerin bence iki bin yirmi üç Eylül bir Eylül'de göreve başlayacaklarına inanıyorum. iki bin yirmi üç bir Eylül. iki bin yirmi üç bir Eylül de göreve başlayacaklarına inanıyorum. Ve onlarla ilgili süreç Şubat'ta başlayacak. Çünkü K P S S ile ilgili normal alanla ilgili öğretmenler de kırk bin civarında bir alım yapılacak. Yine seçimlerden önce her türlü işlemleri bitirecek ama göreve başlamaları Eylül olacak. Tekrar tekrar söylüyorum. Gerek memur, gerek hizmetli, gerek avukat, gerek öğretmen, gerek mühendis kim olursa olsun sizin durumunuz, sizin durumunuz Mayıs'ın sonunda netleşir. Atanan arkadaşlara atama yerleri belli olur. Göreve başlatmaları seçimlerden sonra olur. Ha bunu lisans, normal E K P S S'deki öğretmen kadro haricindekileri yaparlar mı bir şey diyemiyorum. O yüzden bu karmaşa biraz daha devam edecekmiş gibi görülüyor. Bazı ukala, bazı beyinsiz, bazı ahmaklar var. Gerçi ahmak sözü artık sakıncalı bir söz. Türkiye'de her on beş günde gündem değişiyor. Her on beş günde gündem değişiyor. O yüzden ya hocam işte sen geçen ay bunu diyordun. Doğrudur. Türkiye'nin önünde bir seçim var. Bu seçim hem iktidar için hem muhalefet için çok farklı bir seçim.
Çok farklı bir seçim. O yüzden arkadaşlar ne olursa farklı olacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.